Burası Bursa. Adrenalin, hız ve cesaretin buluştuğu yer. Türkiye'nin ilk şehir içi ekstrem bisiklet yarışı. Urban Downhill ilk kez Bursa'da gerçekleştirildi. Mollafenari'den başlayan heyecan, Tarihi Pınarbaşı Parkı'nda sona erdi. Dar sokaklar, keskin virajlar, dik merdivenler. Sporcular hız kesmeden indi. Bursalılar nefeslerini tuttu. Elit kategoride: Birinci Peter Bethell, ikinci Emir Melik Peker, üçüncü Ege Ürer olurken Master kategoride birinci Fehmi Gürkan, ikinci Adam Lee, üçüncü ise Sinan Demir oldu. Tarihin içinde, adrenalinin zirvesinde. Urban Downhill, Bursa Uluslararası Spor Festivali'nde tarih yazdı.